Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. The Choice of Life Middle Ages'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İsmi de uzun söylenmiyor. Evet, bu bölüm final olabilir çünkü bak oyunu neredeyse biz yarılamışız. Ya görmediğimiz bazı şeyler var. Oyunu tekrar baştan oynamayacağım. Oyunu bir kere bitirip salacağım. Yani bayağı bir saraya kadar geldik. Soytarı olduk zaten. En son soytarı olmuştuk. Buraya tıkladım. Buradan şimdi devam edelim. En son rahatlayı seçmişim. Tamam. Tamam, şatoya girdik vesaire. Tamam. Heh. Bugün Hasat Festivali var. Kent konseyi önde gelen tüccarlar ve zanaatkar şatoya davet ediyor. Zanaatkarlar şatoya davet ediliyor. Herkes için eğlenceli. Ne yapalım? Bir tanışalım misafirlerle. Ha, soytarı şeyini kazandık. Saklandığın yerden aniden çıkıp misafirleri korkutuyorsun. Bir kadın bayılıyor diyor. Bu ne lan? Kutlama tam gaz devam ediyor. Mutfaktaki aşçılar herkese lezzetli yemekler servis ediyor. Şarap ve şarap su gibi akıyor. Hikaye anlatalım millet şarap içerken. Parayı paylaşamayan iki haydut hakkında bir hikaye anlatıyorsun. Misafirler çok beğeniyor. Peki. Dans zamanı. Dans edelim. Masaya çıkıp dans ettikten sonra yere <laughs> düşüp sırtını incitiyorsun. Abi böyle şey mi olur ya? Sarhoş misafirler hikaye dinlemek istiyor. Bir şeyler anlatmalısın. Abi şövalyeler çok enteresan olsun bak. Köpek kafalı insanlar. Çok uzak bir diyarda normal kafalar yerine köpek kafası olan insanlar yaşıyormuş. Kalabalık dikkatle dinliyor ve devam etmeni istiyor. Bence köpek kafalı insanlarla devam edelim. Elleri üzerinde yürüyorlar, toprağı yiyor ve ağaçların tepelerinde yaşıyorlarmış. Dinleyiciler hikayenin sonunu duymak istiyor. Kötü sonla bitsin. Ve hepsi üremekten yorulduğu için soyları <laughs> tükenmiş ne lan? Hava aydınlan... Bayağı biz bayağı anlattık. Bütün gece geçti yani. Misafirlerin yarısı evlerine gidiyor. Diğer yarısı da masaların altında uyuyakalmış. Yatalım abi. Köşene gidip bütün gün uyuyorsun. Uyuduk. Güneyden değerli bir misafir, güçlü bir savaşçı şatoya geliyor. Savaşçıyı karşılaman gerekiyor diyor. Abi karnına yumruk atarsak o da bize bir koyar, yamuluruz. Reverans yap. Nasıl canım gidebilir reverans yapınca ya? Becermek için çok uğraşıyorsun ama ne yazık ki savaşçıdan iyi bir dayak yiyorsun. Abi bir eğilemedik diye adamın önünde yani.
Ziyafet bugün de devam edecek. Abi ben bir ziyafet devam ederken bir gezinebilir miyim kalede? Millet böyle takılıp şarap içerken. Şatonun içinde dolaşmaya karar veriyorsun. Peki. Mutfaktan bir ses duyuyorsun. Bak delikten. Anahtar deliğinden içeri bakıyorsun. Tamam. Genç bir adamın bir hizmetçiyi rahatsız ettiğini görüyorsun. Daha da bak var, yarıda kes var. Hayırdır lan sen bizim mekanımıza gelip içeri girip hizmetçiyi kurtarıyorsun. Genç adam kimsin sen? Elimden bir kaza çıkmadan git buradan. Genç adam bu mu? Ya genç adam bize soruyor kimsin sen diye. Elimden bir kaza çıkmadan. Hayırdır birader, ne oluyor burada? Sana açıklama yapmayacağım. Oğlum hayırdır? Genç adam öfke... Ulan çok olsa ölür bir daha dirilirim. Hayırdır oğlum? Genç adam babam bunu öğrenci... Allah bu kesin bir lord mort bir şeydi bu ya. Tekmelemeyelim abi, kovalayalım. Taze elma mı? Genç adam mutfaktan atıyorsun hizmetçi sana taze elma veriyor diyor. Peki. Genç adamın veliaht... Al işte. Sıçtık. Veliaht yani prens olduğunu öğreniyorsun. Kral senden bir açıklama bekliyor diyor. Anlat abi gerçeği. Doğru. Seninle ne yapacağım diyor. Sana haddini bildirmem gerek. Abi prensin suçu. Al işte ikimiz de cezalandırıyor. Ceza olarak sen ve prens şatonun tüm tuvaletlerini temizliyor. Lan prens nasıl şey temizliyor? Çalış abi şu prensle konuşma ya. Sabaha kadar şatodaki tüm tuvaletler temizleniyor diyor. Tamam dinlen. Kokudan kurtulmaya çalışıyorsun diyor. Peki. Kral Güney Krallıklarına karşı askeri bir sefer başlattığını duyuruyor. Savaşçıların çoğunu toplayarak şafakta yola çıkıyor. Şato bomboş. Nereye gidiyoruz? Aha, hazineye girme zamanı. Tamam. Elinde meşaleyle şatonun ıssız bir yerine gidiyorsun. Solda kraliyet odalarına açılan geçit, sağda ise bilinmeyen bir tünel olduğunu duymuşsun diyor. Abi bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi kralın yatak odası var, tünel var. Şimdi tünel nereye gidebilir? Zindana falan gidebilir. Bir şey değil mi? Bence kral bak şurada bir bu şömine falan mı acaba ya? Bence kralın odasından hazineye gidiş vardır bak. Benim aklıma öyle geldi niyeyse. Tünel böyle zindana falan gider. Başka odalara gider.
Hazine gizli bir yerdeyse böyle. Hazinede bir de o ruhun bedeni falan varsa kralın odasında şey vardır bence. Kralın odasına bir git bakayım. Evet. Giremedik. Ne anladım bu işten? Gene tünele gidiyoruz. Önüne bir yol ayrımı var. Düz var. Düz gidelim abi. İçgüdülerin seni yanıltmıyor. Peki. Sağa döneyim. Öldük. Sağa dönüp körlemesine yürüyorsun. Çok geçmeden başka bir yarasa sürüsüyle daha burun buruna geliyorsun. Lan yarasa ne alaka ya? Farklı bir şey, yol deneyeyim. Şatoda dolaşayım ilk önce. Belki direkt orayı buluruz. Tamam, bunları geç. Buraları biliyoruz. Gene aynı yere vardık biz. Misafirlerle tanış. Masanın üstüne çıkıp dans etmeyeceğim. Canım gidiyor. Alkolik becerisini kazan. Bitkisel bir karışım içiyorsun. Gözlerin kararıyor. Tebrikler, bağımlı oldun. <laughs> Nasıl ya? Aa, şey değişti. Misafirlerden biri sana küçük bir lahana fırlatıyor diyor. Gülgeç abi, gülgeç. Şimdi kral ters birine denk geliriz gene. Dayak yeriz, bir şey olur. Tam kurt kafalı insanlardan devam. Dinlenme vakti. Akşam yemeğinde hapishane müdürüyle tanışıyorsun. Senin bir kaçağa benzediğini söylüyor. Şarap ver abi. Uzasın hapishane müdürü. Hapishane müdürü yumuşuyor. Aptalca sorular sormayı bırakıyor. Tamam. Ulan gene prense denk geldik. Gene aynı şeyi yapalım. Canımız gitmedi nasıl olsa. Sadece şey temizledik. Elmayı aldık. Gerçeği anlat. Prensin suçu. Çalış. Dinlen. Tamam. Kral gitti. Tünelin içinden devam ki. Düz devam. Şimdi buradan sola. Biraz sonra açık kapıyı buluyorsun. Peki. Kralın şarap mahzenindesin. Fıçıların arkasında küçük bir kapı var. Kapıyı incele. Kapı yarım adam boyunda ve duvardan zar zor ayırt ediliyor diyor. Baya gizlenmiş bir yer o zaman. Sürünerek ilerle. Emekleyerek başka bir kapıya gidiyorsun. Neyse ki bu açık. Peki. Kralın odasındasın. Aha! Kralın odasına döndük dolaştık lan. Etrafındaki her şey pahalı kumaşlar, altın ve resimlerle süslenmiş. Böyle yaşamak hoşuna giderdi falan filan.
Zeminde bir şey olmaz genelde. Duvara bak bakayım. Tablolardan birinin arkasında soğuk havanın geldiği yarığı buluyorsun. Aha. Duvarı ittiğinde önüne tünel açılan bir geçit görüyorsun. Devam. Meşaleyle ilerliyoruz. Spiral tünel aşağı iniyorsun. Yarım saat geçmesine rağmen merdivenlerin sonu bir türlü gelmiyor. Hazineye gidiyoruz bence. Başının üstüne bir şeyin ağır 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 nefes aldığını hissediyorsun. Meşaleyi kaldır. Karşına büyük taştan bir yüz çıkıyor. Kimsin sen? Taştan bir yüz varsa kral olduğumuzu bilmiyordur. Yani kral olmadığımızı biliyordur herhalde. Normal insanız. Sıradan bir adam buradan geçebilmek için 3 bilmeceyi çözmek zorunda. Dikkat, hadi bakalım. Dinleyeyim abi. Bir şeyim var armut gibi yuvarlak, ortası da ıslak. Sık sık su akar arası. Abi gözdür yani, başka ne olacak? Tamam, kolaydı bu. Yumuşacığım sünger. Gerisini okumadım bile. Oğlum çok basit bunlar. Gece için yapılmış olsam da güneşin kız kardeşim ateş gözyaşlarımı akıtır. Mum. Yani gözyaşı. Bak girdik oğlum, çok kolaydı lan şeyler. Sonraki bölüme geçelim. Harbi bilmeceler çok basitti. Biraz daha zor değil. Aa, hazineye girdik. Kendini küçük yuvarlak bir odada buluyorsun. Her yerde altın ve değerli mücevherlerle dolu sandıklar var. Odanın ortasında bir sunak ve üstünde de küçük bir cam şişe var. Lan bu cam şişe bizim oyunun başında annemizin kırdığı şişe değil mi? Git merkeze. Odadaki asıl hazinenin bu olduğu anlaşılıyor. Ses, şişeyi kır ve bedenimi geri getir. Borcunu böylece ödemiş olacaksın. Ya bu kesin kötü bir şey de. Kır lan şişeyi. O kadar diriltti bizi. Kırıkların arasında mor bir duman yükselmeye başlıyor. Aynı anda sandıkların birinden aynı renkte bir cisim girdap halinde şişenin içindekilerle birleşiyor. İzliyoruz. Duman bir adamın silüetini alıyor. Ama bir anda kanatlar ve boynuzlar orta. Hadi bakalım. Şeytan mı lan bu? Hayda. Ses. Sonunda vücuduma döndüm. Teşekkür ederim. Tam abi baksana yani. Bahane atmak için değil de font çok kötü. Bak şu T'yi şu an ben uzaktayım. Ve ben monitöre değil direkt televizyon kullanıyorum. Şu T'yi ben C olarak görüyorum şimdi buradan. Neyse. Tam anlamıyla bu arada bu oyunun ikincisi çıkıyor. İnşallah böyle kötü bir font kullanmazlar. Oyun da kötü değil ha. İkincisine de bakarım belki. Tam anlamıyla mutlu olabilmem için tek bir şey kaldı. O da gücü tekrar elime alıp kıyafetlerimi giyip bu krallığı yok etmek. Hayda. Benimle misin ölümlü diyor.
Abi şeytanla işbirliği yapılmaz ya. Gerçi buraya kadar onunla işbirliği yaparak geldik ama sen şeytansın. <clears throat> Sen de ölümlüsün, ne olmuş diyor. <laughs> Evet lordum ne lan böyle yapıp evet lordum. Verdiğin tüm kararlar seni buraya getirdi. Artık sadece bana itaat edip bu işin sonunu görmen gerekiyor diyor. Hayır abi. Ya şu nasıl bir şey ya? Evet lordum. Seçmiyorum lan şeytanı. Seçme hakkı bir yanılgıdan ibaret. Tüm yollar önceden belli. Kral hazineye geliyor. Kralı öldür, dokunma. Lan kral savaşa gitmedi mi oğlum? Dokunma krala. Şeytan yerden bir kılıç alıp krala saplıyor. Haydi. Şeytan her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Vücudumu bulmama yardım ettin. Bunun karşılığında birkaç saatliğine yaşamana izin veriyorum ama sakın yoluma çıkma. Şeytanı kovala. Krala koş abi, adam kılıç yedi ya. Zamanım yoktu. Bunlar son sözleri oluyor. Çok geçmeden muhafızlar hazineye geliyor. Hayda, bize kalacak şey. Harbiden. Biz yapmadık birader. Tutuklamaya <laughs> karşı geliyorsun ama dayak yediğinle kalıyorsun. Yakalanıp hapse atılıyorsun. Parmaklıkları kontrol... Menteşelere dokunduğun anda görevli kaçmaya çalıştığını düşünüp seni... Abi biz <laughs> öldük zaten. Tekrar dirileceğiz mi acaba lan? İş yapmıyoruz ya şu an şeytanda. Prens hücreni ziyaret edip her şeyin nasıl olduğunu anlatmanı istiyor. Anlat abi. Hikayemizi anlattık. Yeter, gerçekten masallara yanacağımı mı sandım? Bütün bunlara bir son vermenin vakti geldi. Hayda. Şehrin dışındaki dar ağacına götürülüyorsun. Şehrin içinden geçtiğin sırada yazıhanenin alevler içinde olduğunu görüyor. İçlerinden çığlıklar duyuyorsun. Yukarıda kanlı ay yükseliyor. Hadi bakalım. Ne oluyor lan şehirde? Muhafız karnına yumruk atıyor. Neyse. Aa, gene başa attı lan. Kırma bakayım. Çevreye bakın. Tamam. Şişeyi kırma. Gene aynı şey oldu. Tamam, buraları hızlıca geçiyorum. Adamlara direnme. Dayak yemeyelim. Parmaklıklara da elleme. Düşün. Buna bir şey de anlatma. Sessiz ol. Al işte ya.
Konuş. Dar ağacına gittik. Muhafızları dinle. Herkes kehanetin gerçekleştiğini söylüyor. Kıyamet günü geldi diyor. Dar ağacına götürülüyorsun. Prens izlediği sırada cellat boynuna ilmeği geçiriyor. Maceranın sonuna geldik gibi duruyor diyor. Son sözler. Söyleyelim, ne söyleyeceğiz? Bir şey söyleyeceksin. Ağla var, prensi azarla var. Prense sövmedik mi? Senin ananı avradını diye. Söversek ki ağlayalım lan, belki acırlar lan. Ağla lan. Ağlayıp bahtına sövüyorsun. Aa, ne oluyor? Ayağının altındaki zemin açılıyor ama aşağı düşmek yerine yukarı doğru uçmaya başlıyorsun. Boynundaki ilmek de çözülüyor. Allah Allah. Muhafızlar kılıçlarını çekip dikkatlerini ormana yöneltiyor. Ağaçların arasında parlak bir ışık yayılmaya başlıyor. Orman cadısı seni kurtarıyor. Lan bu bizim zamanında alev topu yediğimiz cadı değil mi? Mağaranın içinde. Orman cadısı. Şeytan kralı öldürdü. Mahkum onun elinde sadece bir araçtı. Artık krallığı tehdit eden asıl şey şeytan. Neyi izliyoruz? Ölümden kıl payı kurtulup hayretle onları izliyorsun. Prens aceleyle konseyi topluyor. Konseye bu sefer orman cadısı ve komutanlar da katılıyor. Prens hikayesini tekrar anlatmanı istiyor. Hikayeni. Bir daha anlatıyoruz. Duyduğun sesin seni kandırıp nasıl kralın hazinesine soktuğunu insanlara anlatıyorsun. Orman cadısı her şey yerinde oturuyor. Her şey yerine oturuyor. Bu kehanetlerdeki şeytan bir ara zihni seninkinin içine girmiş. Şimdi de bedenini bulmuş. Son hali alabilmesi için gücü geri kazanması yeterli. Şeytanı öldürelim o zaman. Öldürebiliyoruz mu? Herkes bu fikre katılıyor. Prens yapman gerekeni yaptın. Özgürsün artık ama şeytanı alt etmek için yardımına ihtiyacımız var. Kabul lan. Ama kılıç verdi. Kıyafetlerini geri alıp elinde bir kılıç alıyorsun. Tamam. Orman cadısı ve prensle birlikte tüm şehri baştan aşağı tarıyorsunuz fakat bakmadığınız tek bir yer var. O da tahtalarla kapatılmış vebalı ev. Lan bu şey değil mi bizi farenin götürdüğü yer? Bu arada ne oluyor oğlum? Hayaletler. Ne bu? Komodo ejderi mi bu? Bir şeyler geziyor. Cadı büyü yardımıyla evin içini kolaçan ediyor. Çok geçmeden yerde gizli bir geçit açılıyor. Hadi bakalım. Cüce cinlerin pususuna düşüyorsun. Savaşın ortasında prensin dört bir yanını sarıldığını ve ölmek üzere olduğunu görüyorsun. Kurtar prensi. Prensin hayatını kurtarıyorsun. Sana olan bakış açısı bir anda değişiyor. Ne sandın aslanım? Yalnız bir canla oynuyoruz ha. Savaş devam ediyor ama bir süre sonra cüce cinler çekilmeye başlıyor. Savaş meydanında dolaşırken ölenlerin arasında şeytanı görüyorsun. Görmüyorsun.
Sığınağı arayalım. Büyülü bir tuzağa yakalanıyorsun dedi. Öldük gene. Oo, en baştan başladık. Tamam, şunu bir kır. Kır şişeyi. Sonra elimizde patlıyor. Kırmayınca. Yanlış şeyi seçtim. Şeytana katıldım. Yanlış şeyi seçtim. Kral birazdan burada olacak. Onu öldür ve sadakatini kanıtla diyor. Ha tamam, burada dokunmuyorum o zaman. Teslim ol. Anlat prense. Bahtımızı kabullendik. Muhafızları dinledik. Son sözlerimiz. Ağlıyoruz. İzle. Prensle konuşacağız şimdi. Sonraki adım tartışıyorsunuz dedi. Aha. Prens, hayatımı kurtararak sadakatini kanıtladın. Zor zamanlardan geçiyoruz. Benim de güvenebileceğim bir komutana ihtiyacım var. Sana kumanda etmen için bir bölük asker veriyorum. <clears throat> Kılıç kalkan abi, bize piyadeleri ver. Kılıç kalkan. Aha, savaş sancağı. Bir savaşçı bölüğünü kumanda ediyorsun. Peki. Şehir muhafızlarının yardıma ihtiyacı var. Yardım edelim. Aha, can kazandık lan. Tahtalardan sağlam bir destek inşa ettikten sonra karnını doyurmak için askerlerin mutfağına gidiyorsun. Güzel, can kazandık. <clears throat> Ulak köyden bir haberle geliyor. Bir grup cücecin tarafından esir alınmışlar. Plan hakkında konuşalım. Nöbetçi bir anda odaya girip herkesin ufka bakmasını söylüyor. Ne oluyor lan? Işık çıkıyor. Ormanın derinliklerinden pembemsi bir ışık hüzmesi yükseliyor. Orman cadısı senin yanına çağırıyor. Şeytan tam gücüne ulaştı. Krallığın düşmesine saatler kaldı. Prens girişlerin kapatılmasını ve kuşatma hazırlanmasını emrediyor. Tamam. Prens konseyi topluyor. Savaşacağız lan. Böyle bir zamanda bile umudunu kaybetmiyorsun. Tamam. Şeytanı alt etmek için tek yolumuz var. Binlerce yıl önce yaptığımız şeyin aynısı. Şeytanı Excalibur'la parçalayıp varlığını 3 şişeye hapsetmeliyiz. Oo. Hikayeyi anlatmaya devam ediyor. Excalibur ilk kralla birlikte gömülmüştü. Efsaneye göre mezarı şehrin temellerinde bir yerde. Ayrıca saf kristal şişeler yalnız bir simyacıda bulunur. Aa, bir dakika, bu şişeden 3 tane varmış. <clears throat> Birinci şeyi annemiz tarlada kırdı. İkinciyi biz kırdık. Üçüncü nerede? Muhtemelen 3 şişe de kırılınca serbest kaldı da. Neyse.
Hangisini biz kılıcı arayalım. Excalibur'u aramaya gidiyorsun. Elinde meşale şehrin altındaki kanalizasyona iniyorsun. Mezarın girişi buralarda bir yerde. Sağdan gideyim. 100 metre yürüyüp sadece birkaç sıçan görüyorsun. Bir süre sonra kendini bir yol ağzında buluyorsun. Bir daha sağa dön. Evet. Kendini bir anda yüksek tavanlı bir odada buluyorsun. Cüceninler yukarıdan alevli toplar fırlatmaya başlıyor ve savaşçıların panik oluyor. Birkaç kaybın var. Kötü oldu. Bu ne lan? Duvarda iyi ve kötü arasındaki savaşı tasvir eden muhteşem kabartmalar görüyorsun. Yan tarafta bir şeyler yazıyor. <coughs> Yazısı ve 6 buton var. İyi ve kötü. Biz bu yazıyı düzelteceğiz mi acaba lan? Harf ekleyip boşluklara. Boşluk yok gerçi de. EA acaba böyle Evil Angel gibi bir şey olabilir mi? Evet, değilmiş. Taş butona basıyorsun ve kırmızı renkli zehirli bir gaz zemindeki deliklerden sızmaya başlıyor. Evet, gebereceğiz. Bu değilmiş. T'yi seçtim. Taş butonuna basıyorsun. Aa bak. Aa dur dur. Şu girişi bu ne? Mezarın girişi olacak o zaman bu. Tamam dur. Boşlukları doldur. Boşluk değil, yanlış harfleri düzeltiyoruz. Birinci harf ilk kelimeden, ikinci harf de ikinci kelimedendir diye düşünüyorum. R o zaman girişi olacak. Taş butona basıyorsun. Aynen bak girişi oldu. Neyin girişi? Mezarın. He, K'yi M ile değiştiriyor. Pardon, ben yanlış yaptım. Tamam, M yapacağım. Mezarın girişi olacak. Aynen. Tavandan tozlar dökülmeye ve duvar yerinden oynamaya başlıyor. Önünde ortasında karanlık bir figür olan bir oda uzanıyor. Meşaleyi kaldır bakayım. <clears throat> Bu ilk kralın bir heykeli. Güzel. Heykelin elinde muazzam bir kılıç duruyor. Aha bulduk lan. Bu Excalibur'dan başka bir şey olamaz. Dikkatle kılıcı alıp krala saygılarını sunup mezardan ayrılıyorsun. Geri dönüyoruz. Hazine avcısı şeyi kazandık. Hiçbir tehlikeyle karşılaşmamışız dönüş yolunda. Bir sürü cüce cin seni fark edip bir anda hücum ediyor. Saldır. Evet. Askerler cüce cinlerin pençesinde oldukça yazmışlar. Oldukça savunma... Yo. Öldükçe savunmanız da yıkılıyor. Ulan okuya okuya bir saattir yoruldum ha. Prens konseyi son kez topluyor. Şeytanın hapsedilmesi için gereken her şeyi masaya koyuyorsun. Şimdi plan yapmaya hazırsın.
Biz şeytanı parçalayalım abi. Biz şişeden anlamayız. Bu işi kendim yapmazsam nasıl kral olmaya layık olabilirim ki diyor. Kendim yapacakmış. Bir cücecin sürüsü ana kapıdan girip seni gafil avlıyor. Asıl kuvvetler gelmeden savunmayı... Abi biz okçu değiliz. Biz aşağıda duracağız. Okçuları yukarı koysunlar. İp gibi sıraya dizilip safları tutmaya başlıyorlar. Muhafızlar cüce cinlerle savaşmak için geliyor. Şeytan hala görünürlerde yok. Abi şeytanı görmemiz lazım. Bak şimdi. Direkt dalarsak dayak yeriz gibi. Bekleyelim. Şeytan göründüğü zaman saldıralım ki cüce cinleri bizi oyalarken prens de gitsin şeytanı indirsin. Bekleyin. Doğru zamanı bekliyorsun. Ucu bucağı olmayan cüce cin ordusu arasında şeytan görünüyor. 3 metrelik boyuyla muhafızları sinek gibi eziyor. Prens Excalibur'u alıp savaş alanına koşuyor. Koş prensle. <clears throat> Prensin şeytanın kafasını karıştırdığını gördüğün anda şişeleri etrafa saçıyorsun. Tamam. Orman cadısı eski dilde bir büyü yapıyor ve etraftaki cüce cinler bir anda donup kalıyor. Şeytanın vücudu toz olup dağılmaya başlıyor. Kapa şişelerin ağzını. Birer birer mühürlüyor şişeleri. Tamam. Bitirdik galiba lan oyunu. Dur daha bitmedi. Şatonun misafir odasında uyanıyorsun. Şeytanla savaşın üzerinden bir hafta geçtiğini öğreniyorsun. Bugün prensin taç giyme töreni var. Gidelim lan törene. O kadar yardım ettik. Bütün soylu ahali ve tüm köylüler toplanmış. Orman cadısı ile ön sırada taç giyme törenini izliyorsun. Prens aniden senin yanına çağırıyor. Prens herkesi krallık adına yaptıkların için teşekkür etmeye davet ediyor. Halk önünde hürmetle diz çöküyor. Artık bir kahramansın. Peki. Şu biziz herhalde. Şu kralsa. Bitti lan harbiden. Güzel oyun ha. Yani oyuna baktığın zaman hiçbir şey yapmadık aslında. Yani senaryosu bayağı klasikti. Özellikle bak hani böyle işte mahzene indik. Taştan surat çıktı, soru falan sordu, bilmece falan. Onlar bayağı klasikti ama fena değil. Aslında bak bu oyunun ikincisi şöyle yapılırsa efsane olur. Mesela bir seçim yaptığımızda kısa kısa böyle animasyonlar gelirse çok güzel olur. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Hızlı biten bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.